Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doula Hemşire Ayşe Ece Sarı. Uzun süredir video çekmiyordum ama bu süre içerisinde hem danışanlarım hem artık benim video çekmeyi özlemiş olmam hem anlatacak çok şeyimin olması sebebiyle yeniden karşınızdayım. Bugün sizinle çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Çünkü evlat sahibi olmak her insanın istediği ve toplumumuzda aslında bazen baskı, bazen de bunun haricinde ya ben bir artık evleneyim, çocuk sahibi olayım, yuvamı kurayım, hayatım oluşsun düşüncesi sebebiyle yapmış olduğumuz, gerçekleştirdiğimiz ya da üreme davranışının haricinde evlat sahibi olup bir evladı yetiştirip büyütme sorumluluğunu taşımak istediğimiz bir durum bu. Bu sebeple çoğu insan için, özellikle gebe kalamayan bireyler için, gebe kalamayan bireyler ve onların eşleri için çok önemli olan bir konudan bahsedeceğiz. Bebek sahibi olmak. Bebek sahibi olamayan birçok aile var ve bunlar kendilerini genelde infertil, yani kısır zannediyorlar. Ama bu kısırlık kararı öyle çok kolay verilmiyor, çok kolay alınmıyor. Tabii ki bunun için yapılan bazı testler var. Biz bugün kadınlar üzerinden ilerleyeceğiz. Ama bir sonraki videomuzda erkekler üzerinden de ilerleyebiliriz. Sperm, sperm kalitesi, sperm sayısı gibi konuları da işleyebiliriz. Şimdi ilk olarak bahsedeceğimiz konu amh değeri. Bu halk arasında direkt böyle söylendiği için bazı doktorlar bunu amh da diyebiliyorlar direkt. Ya da biz bunu açarsak eğer isim olarak antimüleryen hormon diye geçiyor. Ve bu antimüleryen hormon bizim kadınlardaki bize neyi gösteriyor? Aslında yumurta rezervinin durumunu gösteriyor. Yani ne haldeyiz? Şöyle düşünebilirsiniz. Bir kadın birey, bir dişi birey diyelim. Dünyaya geldiği zaman ne kadar yumurtası olsun? 500 bin yumurtası olsun. Her regle olduğunda bu yumurtadan bir miktar dışarıya atılıyor. Nasıl atılıyor? Bir yumurta, sağlıklı yumurta atılıyor. Bunun haricinde tabii ki tam biyoloji verilerinin içerisine girmeyeceğim. Oluşurken 3 kutup cisimciği bir sağlam yumurta şeklinde oluşuyor bu. Ve biz aslında her atışımızda 4 yumurta atıyoruz gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu sayede vücudumuzdan uzaklaştırıyoruz. Bu yumurta eğer uzaklaşmaz da sağlıklı bir spermle karşılaşırsa yumurta üzerindeki zona pellucida denen zarı o spermin baş kısmı bir enzimle deliyor. Anahtar kilit ilişkisi gibi düşünebilirsiniz. Sperm içeriye giriyor ve girdikten sonra da burada döllenme gerçekleşiyor, zigot oluşuyor. Ardından biz bu zigotta rahme tutunduğu anda diyoruz ki evet, bir gebelik var ve siz gebesiniz. Tabii bu bazen gerçekleşmiyor. Neden gerçekleşmiyor? Demin bahsetmiş olduğumuz yumurta, eğer yumurta rezerviniz düşükse oluşamıyor ve yumurta oluşamadığı için gelen spermle de karşılaşacak bir yumurta olmadığından birey gebe kalamıyor.
Şimdi biz yumurta rezervini ölçerken tabii sadece AMH değeriyle ölçmüyoruz. Bu AMH değerinin bazı skalaları var. Ne diyeceğiz buna biz şimdi? 1,5'un altında olduğu zaman evet sizin gebe kalma ihtimaliniz düşük. 4'ün üzerinde olduğu zaman yüksek ama tehlike yaratabilir mi? İşte burada tehlike soru işareti. Acaba sizde polikistik over mi var diyeceğiz. Bunun bu kontrolü gerekiyor. Bir de 1 ile 4 arasındaysa diyeceğiz ki, hatta 1,5 ile 4 arasındaysa diyeceğiz ki evet sizin çok güzel bir sisteminiz var, ilerliyor. AMH değeriniz çok iyi. Yani siz gebe kalabilir, fertil bir bireysiniz. Ama biz yine de fsh kontrol edelim. Fsh ne? Folikül stimülizan hormon. Şimdi fsh da diğer hormonlardan etkilenebiliyor. Fsh kontrolü yapılırken dikkat edilmesi gereken şey nedir? Amh kontrolü yapılırken dikkat edilmesi gereken şey nedir? Buna bakacağız. İkisi de bize yumurtalık rezervini veriyor ama biz ikisine birden bakarsak işimiz daha garanti. AMH değeriniz açlık tokluktan etkileniyor. AMH değerinizi sabah almak gerekiyor. Bunun haricinde AMH değerinizi günün herhangi bir saatinde ya da herhangi bir gün, adetinizin, reglinizin herhangi bir gününde alabiliriz. Ama FSH'a gelince FSH'ınızın alınmasında da özellikle ve dikkat edilmesi gereken gün regl olduğunuz 3. gün falan olması gerekiyor. O zaman kontrol ediyoruz. Bunun haricinde tabii ki bu değer neden önemli? Siz şimdi tamam fertilsiniz değilsiniz, bunu gördük ama gebelik gerçekleştiremiyorsunuz. Neden? Şimdi bazı insanlar bu koitus adını verdiğimiz cinsel birleşmeyi doğru gerçekleştiremediği için, penis boyu uzunluğu önemli olduğu için, bunun haricinde sperm kalitesi düşük bir erkek birey varsa elimizde biz bu gebeliği oluşturamıyoruz. Ama tabii ki kontrol ederken neden kadında bu değerlere bakıp siz fertilsiniz deme ihtiyacı duyuyoruz? Eğer böyle bir durum varsa biz spermle yumurtayı karşılaştıramıyorsak bunu dışarıdan bir yolla elde ediyoruz. İşte bu ya bizim yumurtaya dışarıda aşılama yapıp bunu anne rahmine yerleştirmemizde oluyor. Ya işte içteki yumurtaya bizim aşılama yapmamızla oluyor. Yani yumurtayı hiç almanız gerekmiyor. Gibi gibi bunun yöntemleri var. Bazı işte çipbebek yöntemleri, bazı kitler var. Hızlı spermler işte geçiyorsa oradan, sağlıklı spermler geçiyorsa onları kullanarak yapıyoruz gibi. Çeşitli bu infertilite riskini ortadan kaldırabileceğimiz ve gebe kalmanızı sağlayabileceğimiz yöntemler var. O zaman da bizim işimize yarıyor aslında bu AMH değeri ve FSH değeriniz. Bunun haricinde bir de diyoruz ki biz sizin fertil olup olmadığınızı anlamanız için şöyle bir durum olması gerekiyor. Yeni evlendiniz, gebe kalmak istiyorsunuz. Süreç sizin için hep normal işledi. Siz yumurtlama günlerinizde cinsel birlikteliğinizi gerçekleştirdiniz. Ama 2 yıl boyunca bunu denediniz ve gebe kalamıyorsunuz. Tabii bu bizim için ne zaman önemli? Yaşınız da önemli. Mesela 35 yaş altındasınız. Biz o zaman diyoruz ki evet 2 yıl denedin, gebede kalamadın.
Şimdi riskli bir durum da yok. Yani yaşın ileri durumda değil. Sen işte sigara kullanmıyorsun, sağlıklı besleniyorsun. Bunun haricinde ekstra bir hastalığın yok. O zaman diyoruz ki siz bir deneyin bakalım bir. Yani daha 2 yıl dolmamış. 2 yıl dolduktan sonra biz size diyoruz tüpbebek düşünebiliriz. Ama siz ya ben infertilim, kesinlikle gebe kalamıyorum, buna eminim diyorsunuz. Bize böyle geldiniz. Biz de bir bakıyoruz sizin yaş riskiniz var. Yaşınız 35'in üzerinde. Bir de bir bakıyoruz. Sizin değerlere baktık. İşte bu amh değeriniz düşük çıktı. Ya da işte FSH değerinizde bir problem var. O zaman diyoruz ki biz evet tamam, size artık kesin yöntem, bizim yapmamız gereken şey şu. Bir yıl denediniz mi? Denediniz. Gebe kalamadınız mı? Kalamadınız. O zaman tamamdır. Tüpbebek tedavisine başlıyoruz. Bu böyle ilerlemesinin sebebi olası bir durumda siz yani süreyi geciktirdiniz. Gebe kalma ihtimaliniz tabii ki var. Hani diyelim ki değerleriniz normal ama 35 yaşını geçtiniz. Diyoruz ki ya gebe kalırsın da acaba normal bir gebelik olmazsa bu, bebekte bir problem olursa, senin sağlığında bir problem olursa, yani olası risk faktörlerini ortadan kaldırmaya çalıştığımız için eğer sizin değerleriniz normalse ve size 35 yaş üzerinde tüp bebeği öneriyorsak bunu dikkate almalısınız. Yani demiyoruz ki şunu kesinlikle düşünmeyin. Şimdi bizim ülkemizde ne yazık ki sağlık satılık ama bizde şöyle bir şey de yok yani evet hemen geldin sana tüpbebek yapmalıyız. Bu değil, bu olmamalı. Tabii ki bu biraz da şimdi gittiğiniz yere de bağlı. Bazen maddi kaygı güden kurumlarda bunu yapabilirler. Ama dediğim gibi maddi kaygı gütmeyen kurumlara giderseniz o zaman da ne oluyor? Tabii ki bu benim dediğim gibi ilerliyor süreç. Tabii bu da kurum eleştirmesi olsun bizim için. Ve bütün doktor, hemşire, doğum koçu, doğum destekçisi, sağlık çalışanları, herkesi de bu konuda uyaralım ki sağlığın satılık olduğu düşünülmesin. Bireylere lütfen aynı verimde, aynı güzellikte, aynı düzende ve saygıda davranalım diyelim. Onun haricinde bu tabii ki bir meslek ahlakıdır, meslek etiğidir. Ve demeye çalışacağımız şeyin özet kısmına gelirsek, siz de gebe kalmak istiyorsanız iki değere mutlaka bakılmalı kadınlar. Birinci değeriniz AMH değeri, AMH diye de söylenir. Antimüleryen hormon. İkinci değeriniz FSH, folikül stimülan hormon. Bu iki değeriniz çok önemli. FSH diğer hormonlardan da etkilenir. Ne gibi? Prolaktin yani süt hormonu gibi, LH gibi ya da bunun haricinde östrojen hormonu gibi hormonlardan da etkilenir. O yüzden FSH'a bu açıdan dikkat edilmeli. İkincisi ise AMH hormonu dedik, antimüleryen hormon dedik. Bu hormona bakılmalı. 1,5'un altı, 4'ün üstü bizim için sınır, riskli bölge. Bunun arasında kalmanız gerekiyor. Tabi bu değerlendirmeyi bir de yaş skalasına göre değerlendiriyoruz. Hani sizin risk faktörlerinizi ölçmek için.
Hiçbir şekilde stres yapmıyorsunuz. Stres sizin bütün hormonlarınızın çalışma düzeyini etkiler. Sormak istediğiniz bütün sorular için sizi yorumlara bekliyorum. Onun haricinde bana Instagram hesabımdan Doula Ayşe Ece Sarı adlı hesaptan ulaşabilirsiniz. Ben tabii bunu buraya not alacağım Doula Ayşe Ece Sarı olarak. Ek olarak söylemek istediğim şey şu. Sadece ve sadece bu değerler sizin hayatınızı oluşturmuyor. Bu değerlerin yanında bir de sizin hayat stiliniz çok önemli. Eğer bu değerleriniz normalse sormak istediğiniz diğer sorular için de yine yorumlarda görüşelim. Gebe kalmak çok basit, çok kolay. Yapabileceğiniz bir şey. Vücudunuz bunu doğal yollarla gerçekleştiriyor. Hayat boyu sizden bu hormonlar istenmedi, bu hormonlara bakılmadı, deneme yanılma yöntemiyle gebe kalmayı öğrendik. O yüzden hiçbir şekilde stres yapmıyoruz. Gebe kalamadığımız zaman, kalamayacağımızı öğrendiğimiz zaman zaten kullanabileceğimiz çeşitli yöntemler var. Gerisi de eğer olmuyorsa takdiri ilahi demeliyiz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Yeni videolar için sizden konu istemenizi istiyorum. Aşağıya yorumlara yazın lütfen. Hangi konu hakkında konuşalım, o videoyu çekelim diyorum.